Ulan Barış hani yiyeceksin?
Evet, yeni murlan balıkları geldi.
Oğlum buradan balık kim yiyecek lan deli misin?
Taze taze. Çok güzel.
Abi 5-6 kişiye anca
Şahane murlanlar.
Ya Barış bu manyak kafayı yemiş. Abi hoş geldin.
Evet, lüfer var güzel. Minekop.
Ana kopmuyor lan.
Uskumru balığı var.
Öyle balık işte mübarek.
Gördüğünüz gibi uskumrular.
Hayat havyarlı.
Ana kimse.
Minekop balığı orijinal.
Hani o?
Ne hanisi be? Köstek diken.
Annem arıyor.
Orijinal minekop.
Köstek dikenin büyüğü işte.
Hani abi bu?
Köstek dikenin büyüğü.
Evet, murlanlar çok güzel.
Bak bunda bir lezzet var, var ya inanamazsın.
Şahane murlanlar.
Yok yedim, çok yedim.
İnanamazsın. En lezzetli balıktır bak.
Bana desene İmran abi sen akşama buğulama yap diye.
Ay maşallah.
Abi balık yoktu. Balık olsa
Bir şey demedim benim ben de.
balık azdı yani.
Ben de bir şey demedim ben. Ben sadece yem attım.
Ha, sen bu işi biliyorsun ha.
Dişlere bak dişlere.
Bayılıyorsun istavrit pazarına ya.
Sipsivri dişleri var murlanın.
Abi istavrit ama
Beklemeyi seviyorsun sen.
yarın sabah lüfere bakacağım ya.
Bu minekop.
Arkada balık oluyor.
Evet oraya gidiyorum.
Bunları tava mı yapacaksın?
Çantan nerede?
Minekop balığı.
Arkada mı?
Siz görüyorsunuz.
Fırında.
Hakiki minekop budur.
Ha, arkada.
Bu balığı kimseye verme, tamam mı?
Tamam. Balık yok mu?
Lüferler.
Sadece içini alıyor. İçini almak istemiyorum ama içini almak
Kaçak da yakalamışlar. Bayağı yakalamışlar bu.
Ha?
lazım.
Bayağı yakalamışlar ya bu.
Yok be, öyle 5-6 balık
Uskumrular.
Sade bak, sade bayır bayır bıraktım.
yakalamışlar. İyi hadi.
Kimseye verme balığı, tamam mı? Kimseye verme.
Tamam.
Bırak.